Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere sıradan bir Bedwars videosu hazırladık tekrardan. Ama videoya geçmeden
Sesi gitti.
etmiş olsunuz, sözü Ege'ye bırakıyorum. Ege kanka.
Ha.
Abi zombi öldürdü.
Adam çıktı kanka kafanın üstünde. Kanka sal bana.
Tamam Ege çık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda Bedwars'ta. Bu maçı alacağız bakalım.
Arkadaşlar burada kusura bakmayın, bu yani şöyle bir şey var. Bugün normalde videoyu atacaktık ama videolarda benim sesim çıkmadığı için atamadık. Geç atacağız bugün videoyu.
Aynen, mikrofonda bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. Ondan dolayı Ege'nin sesi gelmediği için videoyu atamadık. Onun telafisini de bugün yapıyoruz. Büyük ihtimalle bu video e, atamadığımız günün akşamı gelecek yani. Günü gün olarak aynı olacak ama saat olarak tutturamayacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte tekrardan. Gel hemen adamı indireceğim. Attım birini. Ege iki kişi geldiler Ege. Ege geldiler.
Kanka birini attım aşağı. Kanka adamın canı çok az.
Ege adamın canı ikiydi şimdi. Dede geliyor Ege. Arkadaşlar şu anda maçı alacağız, bakalım ne olacak sonucu. Ege sen çıkıyormuş gibi yapmaya shift'e bastım. Adam e, aldım. Bir de havada aldım. Çünkü fall damage yedi kanka bence.
Abi niye yatağı kırmamış mıydı?
Ben mi kıramadım kanka?
Ha.
Yolu patlattı aklınca. Salak yere düştü.
Kanka bunların yatağı yok mu diyorum ya?
Arkadaşlar şu anda maça odaklandık yani. Alacağız bu maçı.
İnşallah tabii.
Gönül rahatlığıyla izleyin ve maçın keyfine bakın arkadaşlar. Bekliyoruz.
Sağ ol kanka bana istiyorsan.
Allah yere düştüm. Yere düştüm. Yere düştüm. Arkadaşlar bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. O yüzden şimdiden like'ınızı atın.
Kanka bir şey diyeceğim. Adam bize geliyor biri. Onlardan. Bir şey diyeyim mi? Adam bildiğin evi herhalde yok adam.
Aa öldüm kanka, bir gitti ya.
Onların da bedi gitti.
Hilal kanka.
Alırsın kanka sen adamı.
Aga be öldüm.
Hayır ölme. Kanka beni izle. Beni izle.
İzliyorum.
Kardeşim ne yapıyorsun bilmiyorum ama. Öldürdüm.
Ege orada sarı var. Ee, hemen yanına kırmızı geliyor. Şöyle yap istersen sarı, e, kırmızılar sarıyı indirsin. Sen de onu indir.
Tamam.
<laughs> Ege tepende adam var. Elinde merdiveni var.
Tamam.
Ege adam A F K tepedeki. Bunu alırsan tamam. Tepedeki, tepedeki geldi. Tepedeki geldi şimdi. Az önce A F K'ydı. Geldi Ege.
Atla aşağı kardeşim. Lan. Bak ben seni kurtarmıştım.
Evet, şu an izliyoruz Ege'yi. Ege herkesi öldürüyor. Bakalım.
Bir de ben kazanacağım arkadaşlar, biliyorsunuz zaten beni.
Ege hızlı yol yapacağım diye düşmedi. Ege hızlı yol yapacağım diye düşmedi. Ege hızlı yol yapacağım diye düşmedi. Ya abi söylemeyecektim ya.
Evet arkadaşlar, o zaman ikinci roundda görüşmek üzere.
Kanka bu çok kısa oldu değil mi ya?
Ya sorun yok ya, ikinci roundu da var mı zaten.
Evet arkadaşlar, ikinci partımızda sizlerle birlikteyiz. Alacağız değil mi maçı Ege? Bu sefer de maç bizde beyler. Ege direkt hemen şöyle yola çıkıyorum.
Kanka sesim geliyor mu kanka? Alo. Ses geliyor mu?
Geliyor kanka. Geliyor, geliyor.
Kanka sesim geliyor mu?
Geliyor.
Alo. Ses geliyor mu kanka? Alo.
Ege sesin geliyor.
Kanka senin sesin gelmiyor bana. Geliyor mu sesim?
Ege geliyor sesin.
Kanka sesim geliyor mu?
Ege geliyor.
<laughs> Sinir etmek için dedim zaten öyle. <laughs> Beleş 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 beleş. Hayır çalamadım. Arkadaşlar beni biliyorsunuz zaten proluk kanımda var.
Noob olduğu için. Şaka şaka. Yine yola geri dönmüşüm fena.
Öyle mi? Ama bak yarısından fazlasını getirmişim.
Aynen.
Hakkını yeme kanka.
Kanka üç elmasım var. Zırh bir basacağım. Gel hemen seni tekrar yan base'e.
Yani çoğunu yapmışım. Bu az kalmış.
Aynen zırh bir bastım bu arada.
Arkadaşlar bu arada bizim ile beraber oynamak istiyorsanız eğlenceli olur yani. Videoda çekeriz birlikte. Video çık yani videoyu çıkmak istiyorsanız ya da eğlenmek istiyorsanız gelin Discord'umuza, sınırsız eğlence.
Aynen.
Beleş zaten.
Aynen. Discord'a gelin, orada zaten oyun videolarını orada çekmeye başlıyoruz yakında zaten.
Kanka al şunu.
Neden? Kanka bende var.
Tamam ver o zaman kanka. Ama öyle olmaz bak, su kovanına iyi bakman gerekiyordu senin.
Yani arkadaşlar bizim yani, e, orada sizlerle beraber video çekiyoruz, hem, e, arkadaş oluyorsunuz yani birliğe. Bu arada kanka biri yükseliyor bir de.
Tamam yine de yaptım yani yolumu değil mi? Arkadaşlar benim böyle bir adetim vardır, yolu yapıp ölmek en sevdiğim şeylerden biri. Bahanemiz de var tabii ki. Ne herhalde.
Kanka adamlarla uğraşırken aa yatakları yokmuş zaten bunun.
Arkadaşlar orada niye halsizsin ya? Hey kanka benim sesim sana nasıl geliyor?
Güzel geliyor kanka.
Ama videoda öyle çıkmıyor işte, fazla çıkıyor.
Kanka bu arada iki kişi arda arda aldım.
Helal olsun be sana. Kanka turuncu geliyor bak orada.
Kanka turuncunun az önce birini elediydim. Tekrar geliyor.
Yok kanka onların yatağı var.
Yani eledim dediğim öldürmüştüm. Kanka bu yine attım adamı.
O zaman gidelim kanka. Kır kanka.
Patlatacağım.
Helal olsun. Ben geliyorum kanka. Yani sen alamazsan ben alacağım söyleyeyim de. Kanka sen sen bana. Heh, kiremit alıyordun az daha.
Bu arada direkt adamları fena elledim ha. Eledik yani. Gel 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 fırla al fırla.
Alayım bari seni kıracak değiliz. Şuradan şuraya gel. Şunları at. Umurumda değil. Buraya gel.
Tamam. En sandığından.
Arkadaşlar bu arada Hypixel'de video gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Bu videoya on, yirmi, on beş yirmi like gelirse ya da kaç like gelsin kanka? yirmi gelsin mi?
Ay, piksel gelmesi için mi?
Aynen.
Ee, kanka bir elli like bekliyoruz ya.
elli oğlum da elli abone değiliz.
Olsun, Hypixel oynamak için elli like bekliyoruz.
Ya Hypixel değil, o kadar çok büyük bir server değil. Yani güzel server da demir paketle gelebiliyorsun yani.
Ama benim benim şey almam lazım.
Bence.
Benim premium almam lazım. O yüzden
Tamam ben sana alırım ya.
biraz fazla isteyelim.
Ay yirmi olsun ya, yirmi okeyiz.
Ege sarılar geldi.
Kanka yirmi okeyiz o zaman bak. Çık kanka bak ben alırım bak. Sal bana. İşte geliyor. Abi adam bilerek burada şeyleri yere attı ha zümrütleri.
Aynen ya, gel. Gel gel gel.
Öldüm ki.
Aa sen öldün mü? Aa, neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Herkese güle güle o zaman. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.